Bor Bakkallar ve Bayiler Odası Başkanı Kadir Yalçın'ın geçtiğimiz gün sosyal medya üzerinden e, Borlu hayırsever vatandaşlarımıza bir çağrısı oldu. E, Sayın Yalçın'a bu konu hakkında detayları öğrenmek üzere mikrofonu uzatacağız. E, Kadir Başkanım, öncelikle çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Geçtiğimiz gün sosyal medya üzerinden bir davetiniz oldu. E, hayırsever vatandaşlarımıza yönelik.
Evet.
Konunun detaylarını sizden öğrenmek isteriz. Borlu vatandaşlarımızı da bilgilendirmek isteriz.
Evet.
Buyurun efendim.
Şimdi bizim biliyorsunuz hayırsever vatandaşlarımız çok. Önümüzdeki Ramazan mübarek günde de bu hayırsever vatandaşlarımız kesinlikle hayırlarını yapacaklardır. Biz de diyoruz ki zincir marketlerden, büyük A V M'lerden alışveriş yapacağınıza bizim ufak esnafımızdan, bakkallarımızdan bu paketlerinizi yaptırırsanız hem hayrınızı iki kat sevap kazanmış olursunuz, hem mahallenizdeki bakkalı sevindirirsiniz, hem hayır yapacağınız kişileri sevindirirsiniz. Biz diyoruz ki nasıl olsa bizim de burada bakkallarımız var, esnafımız var. Siz de hayırseversiniz. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bütün paketlerinizi burada yaptırabilirsiniz. Buradan dağıttırabilirsiniz. Yani hiç sizin şeyiniz yok. Bu esnada ayrıyeten eğer isteyen çok vatandaşımız, hayırsever vatandaşımız olursa bakkallarımızdan veresiye defteri de alabilirler. Bu da çok iyi bir şeydir. Gideriz hangi bakkalımızda varlarsa, hangi bakkala yardım etmek isterlerse. Zaten biliyorsunuz fakir fukara yazdırıyordur bakkala. Bunların borçlarını da silerlerse, bunlara da yardımcı olurlarsa daha büyük sevap kazanacaklarını düşünüyorum. Ki hayırseverlerimizin de böyle bir şey yapmaları için istersen bizimle de irtibat kurabilirler. İsterlerse bize de hiç haber vermeden kendileri mahallemizdeki, semtlerindeki bakkallara giderler. İsterse paket yaptırırlar, dağıtırlar. İsterse der ki kardeşim ver bana şu veresiye defterini, ben bunu alacağım der. Alır, o hayırseverimiz, o vatandaşlarımızın bir borcunu siler. O da aynı işe geçer. Bizim tavsiyemiz Borlu hemşerilerimize bunları tavsiye ediyoruz. Bunlar için söylüyoruz. Hiç olmazsa bu esnada ufak esnafımızda bir, bir nesne olsa da bir faydalanırlar. Onu düşünüyoruz. Bilmiyorum nasıl olur. Yani bütün çağrımız bunun için.
Sayın Yalçın, zincir marketlerden bahsettiniz az önce.
Evet.
Ee, bu zincir marketlerin bakkallar üzerindeki etkisi ne oldu? Zararı ne oldu?
Bunların, bunların ilçemizdeki bakkallara çok büyük zararlar oldu. Sanki bir mahalle bakkalları gibi, mantar gibi her yerde bitmeye başladılar. Yani bor gibi bir yerde her bir Zincir marketin onun şubesi var. Yani bunlar bir marketlikten çıktılar sanki memlekette bakkal oldular. Ve şunu da söyleyeyim size, bu marketlerin bizim borumuza bir lira faydası yok. Açık konuşuyorum. Buradan satışı yapıyorlar, parayı topluyorlar, genel merkezleri nereyse para tüm oraya gidiyor. Yani borun ne esnafı, ne tüccarı, ne bir şey buradan, bu sadece kira sahiplerimiz bir kira alıyor. Başka bir şey yok. Ama öbür türlü bütün mallar, paralar dışarıya gidiyor. Bu adamlar geliyor buraya, şube kuruyorlar, market açıyorlar. İşte görüyorsunuz yani şimdi nereye giderseniz gidin, her köşe başında, her sokak başında bir tane büyük zincir markete rast geliyoruz. E bunun da zararı kime? O mahalledeki, o caddedeki esnafa zarar. O caddedeki küçük esnafa zarar. Yani bu bir bakkala değil ha. Bu o cadde üzerinde ne kadar esnaf varsa hepsine zarar. Tencere satıyor, tava satıyor, televizyon satıyor. Yani ben bunu anlayamadım. O zaman öbür marketlerin ne işi var? Televizyoncunun ne işi var? Elektronikçinin ne işi var? Bu yapıyorsa. Yani demek istediğimiz bu. İnşallah bunlara da bir çare bulurlar. Tabii bu bizi aşar. Bu bizim büyüklerimizin işi. Bunu aşarlarsa çok memnun oluruz. Ufak esnafımıza bir nebze nefes alır diye düşünüyorum.